İyi akşamlar.
Ah, nihayet hayatım.
Gerçekten özür dilerim, toplantılar bitmek bilmedi. Selam Fırat.
Can ben de ressamım ama sadeyim insanımdır yani. Vallahi çok açım.
Hemen söyleyelim. Pardon, bakar mısınız? Aynısından beyefendiye istiyoruz. Yalnız çok çabuk lütfen.
Tabii hemen. Geçerli beyefendi.
Masadakine katılırım ben de.
Fırat, sizin banka batmıyor inşallah.
Vallahi banka batmıyor ama krediler batmak üzere. Durum biraz tatsız.
Sermet Karayel'e ulaşamadınız mı hala?
Bence bu akşam işi unutalım. Sen ne yaptın, tuttun mu ofis, tamam mı?
Evet, evet. Hiçbir pürüz kalmadı. Ablam da gördü, çok beğendi. Sen de çok beğeneceksin.
Sermet Karayel kredisiyle ilgili nasıl bir pürüz var?
Konuyu biliyor musun?
Hı.
Sermet Karayel beyefendi.
Hı.
Ne oluyor ya? Biz Sermet Kara bilmem nedir gidiyor 2 saattir masada.
Hayatım?
Nerede o?
Sipariş telefonla verildi efendim. Narin Hanım için.
Narin, kim bu adam ya? Niye sana 500 dolarlık şarap yolluyor?
Ya işte güzelim seni görüyorum, takipteyim, gözüm üstünde falan. Kro. Birazdan kafandan aşağı güller de döktüm. Yakıştı mı Narin?
Hayır, yok canım. Müvekkil şeysi benimle ilgisi yok. Saçmalık. Beni tanımadığı yetmedi. Dünyada en nefret ettiğim kadını seviyor. Üstelik yetmiyormuş gibi beni Sermet Karayel'in metresi sanıyor. Sermet gerçekten babür mü? Yoksa ben artık herkesi geçmişimden birilerine mi benzetiyorum? Belki Fırat da o Fırat değil. Belki ben de ben değilim. Ben kimim ya?
Dur, bekle azıcık. Ben gelene kadar çıkma.
Ya nasıl çıkma, işe gideceğim. Geç mi kalem?
Ve bekle kız. Herif gelirse kapıda kalırsa baban kızar. Hemen geleceğim ben. Bekle şurada.
Gene Oscar mı yazdırmaya gidiyorsun? Yetti be anne be.
Bekle, bekle.
İzzettin Keykavus 1211-1220'de Trabzon Rum Vursanlığındaki Sinop'u aldı. Kıbrıs ile ticaret anlaşması yapıldı. Alanya fethedildi.
Narin.
Nineciğim.
Baban yok değil mi?
Gel, yok yok. Akşamdan beri kayıp. Gel içeri geçelim istersen.
Yok gel böyle oturalım yavrum. Annen nerede?
Bilmem vallahi, hocanıma gitti galiba. Nineciğim benim çıkmam lazım. Sen ev beklesen olur mu? Hoca gelirse kahveyi haber edivereceksin, o kadar.
Hoca kim be? Dur açık. Bak sana neler aldım. Hepsi yepyeni. İşe girdi dediler. Kuaför yanına. Temiz temiz giy git.
Nineciğim niye zahmet ettin?
Olsun yavrum. Sen genç kız oldun artık.
Ne kadar şıksın bugün Narin.
Mersi İcra abla.
Aferin, böyle ol. Hep temiz ol. Sık sık duş al, saçını yıka. Koku kullan. Elin ayağın hep temiz bakımlı olsun. Dikkat et bak nasıl yapıyor Nimet, sen de öğren yap kendine. Saçına da bir şekil veririz boş bir zamanımızda.
Ah bak bak.
Siz gidin.
Görüşürüz.
Narin, ne yapıyorsun kız sen burada? Sınıftakiler seni sordu. Burada mı çalışıyorsun? Yoksa Recep eniştemin tepesi attı da aldım seni okuldan.
Sema, evine sen hadi. Meşgul etme, çalışıyoruz bak. Annene de selam söyle hadi canım.
Ay dur azıcık Yücel abla ya. Aa, kız benim elbisem senin üzerinde ne arıyor? Ay babaannem getirdi verdi değil mi? Bıktım ben bu bunaktan ya. Ay bak yeni babuşlarımı da vermiş. İyi, aman giy senin olsun. Yazık, üstün başın hiç yok. Bayramda seyranda giy ama böyle gündeliği işe giyip eskitme.
Narin. Narin, nereye gidiyorsun?
Ne oldu ama? Ne bağırıyorsun kız? Anada bir şey mi oldu gene? Ne oldu?
Manyak!
Okuma boşu boşuna anne. Gelecek adam şimdiye kadar gelmez mi? Bak kaç gün oldu. Unutmuştur o bizi çoktan. Bizim futbolcu olma hayalleri de yalan oldu.
Öyle deme be oğlum. Baban umudunu keserse silkeler eteğini çeker gider vallahi.
Keşke. Ben de okula dönerim rahat rahat.
Eve de gelmez oldu. Bütün gün kahvede adamın yolunu gözlüyor. Sonra da küp gibi içiyor sabaha kadar meyhanede.
Sokmasın meyhaneci de içeri. Borcu içirmesin babama.
Kız nasıl sokmasın? Ateşe vermeye kalkmış dükkanı kaç kere. Sesi kesilsin rezillik çıkmasın diye dayın ödeyi veriyormuş hesabı kaçtır.
Ödesinler tabii. Kondular dedemin mallarının üstüne. Hakkımızı yediler. Bak biz burada aç bilaç 3-5 odunla ısınmaya çalışıyoruz. Onlar orada ooo.
İki <coughs> keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor.
Recep ne var Recep'im?
Recep'in sana kurban olsun, kurban. Kara atacağım benim, çatal karam, çingenem. Oyna kız. İki keklik bir kayada ötüyor. Oğlum gelmezse gelmesin adamlar, gelmesinler. Biz bize eğleneceğiz bu akşam. Ailecek eğleneceğiz. Oyna lan. Alkış yap, alkış. Aferin kız sana. İki keklik bir kayada eğleniyor. El çırpın lan. Ötme de bülbül derdim bana. Oyna kız bak döverim ha. Ötme de bülbül derdim bana. Yeah. Oyna kız, oyna kız. Ha? Evet. Oh!
Recep!
Recep'im. Ah Recep'im, ah Recep'im.
Ah. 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 Ah başım. Ah başım. Başım. Ah ne oldu lan benim kafama? Ah başım başım. Ah. Bu ne? Ne oldu lan benim başıma? Ah çatlıyor. Ne oldu lan benim kafama?
Düştü zahir dün gece eve gelirken.
Al şunu. Köpek gibi içmişiz ha. Kahve yapın bana, öyle bakmayın mal gibi ya. Narin!
Ben yapayım bu ablam işe gittiydi.
Yap.
Yapayım ama kahve yok. Dün de yoktu. Sordun ya.
Gel buraya gel. Gel lan buraya. Gel lan! Madem kahve yok, niye kahve yapayım diyorsun? Geri zekalı, ha? Aptal!
Koş kız koş.
Niye lan?
Ümmühan teyzeden isteyiver iki pişirimlik. Hadi bakayım, hadi.
Bırak lan, sizin kahvenize ihtiyacım yok. Gerek yok, ben kahvede içerim, bırak. Adam gelirse haber verin. Geri zekalı.
Çok şanslısın kızım, çok. Bir söyleseydim kafasını senin yardığını var ya, ah.
Ben gittim.
Bekle beni.
Anne saçımı örsene.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.